Öncelikle teşekkür ederim bu fırsat için. Herkese de bu vesileyle güvenli günler diliyorum. En birinci öncelik o bu dönemde. Şimdi birazcık öncelikle tüketici davranışlarında neler değişiyor bunu anlatmak isterim. Kantar'ın Avrupa'da yaptığı bir araştırmaya göre tüketicilerimizin yüzde yirmi beşi güzellik ve kişisel bakım ürünlerini kullanırken aslında bu ritüelleri, bu okazyonları iş ve okula gitmeden önce yapıyorlardı. Dolayısıyla aslında şu anda birçok kişinin evden çalıştığı, okullara gitmediği düşünülürse yüzde yirmi beş civarı ve güzellik ve kişisel bakım ürünlerinin kullanım okazyonunda bir azalma var. Yine bir başka bir dataya bakacak olursak haftada bir kere en az evden çalışan bir kişi haftada on nokta altı kez daha az güzellik ve kişisel bakım ürünleriyle yine temasta bulunuyor ve daha az bu ürünleri kullanıyor. Dolayısıyla bu iki data ışığında baktığımızda da güzellik ve kişisel bakım kategorisinin farklı alt kategorileri var. Ee, buna baktığımızda da en çok aslında daralmanın bu okazyonlardaki kozmetik kategorisinde, e, bunu takiben yüz bakım kategorisinde e, ve deodorant kategorisinde olduğunu görüyoruz. E, bu daha çok Avrupa'dan e, bizim alabildiğimiz tüketim datalarıyla da birleştirilmiş, tüketim sıklığı datalarıyla da birleştirilmiş bir data. Trendler Türkiye'de de benzer e, olarak görünüyor. Dolayısıyla buraya uygulanabilir diye düşünüyorum. E, bu değişimden en olumlu yönde etkilenen kategoriler ise daha çok e, kişisel hijyen dediğimiz el yıkama ile ilgili kategoriler. E, bir diğeri ağız bakım kategorisi. E, burada da ağız sağlığının bu dönemdeki öneminin artması itibariyle bu kategorilerde bu değişimden olumlu yönde etkileniyor. E, saç bakım kategorisi de daha ortada duran bir kategori. E, bu dönemde ne aşırı azalıyor ne de aşırı artıyor olarak özetleyebiliriz. E, bununla birlikte bir de belki lokal bir içgörü eklemek lazım buna. Biliyorsunuz Türkiye'de biz kolonyayı e, çok kullanıyoruz hijyen amaçlı. E, haberlerden de takip etmişsinizdir. Kolonya tüketiminde de çok ciddi bir artış öngörüyoruz. E, genel olarak kategoriler etrafındaki cevaplarım böyle. Daha makro trendlere bakacak olursak da e, biz böyle dokuz tane trendten e, bahsedebiliriz bu dönemde olan. E, bunlardan birincisi Covid cocooning dediğimiz aslında herkesin e, evlerde daha vakit geçirdiği, e, evlerde olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bir ikincisi electronic everything, yani her şeyin elektronik olduğu bir dönemden geçiyoruz. E, Netflix'lerden e-com sitelerine e, birçok şey artık daha elektronik düzlemde ilerliyor. Üçüncüsü stoklama ve birazcık daha e, para biriktirmeye yönelik bir e, geçiş var. E, dördüncüsü kontağın azaldığı bir kültür. E, daha sosyal mesafenin, aslında fiziksel mesafe demek daha doğru, e, azaldığı. Beşincisi daha temiz yaşam. E, altıncısı daha bir takım e, koruyucu önlemlerin önden alınması. E, yedincisi hayatımızın akışının birazcık kesilmiş olması.
E, sekizincisi biraz daha korku faktörü. Son olarak dokuzuncu trendde daha health and wellness, yani e, sağlık ve e, esenliğin daha ön plana çıktığı bir tüketim alışkanlığından bahsedebiliriz. E, bunlardan sanıyorum e, bir iki tanesi daha bir uzun soluklu olacağa benziyor. E, en uzun soluklu olacak olan elektronik e, kanallara olan eğilim. Aslında bu e, Covid'in e, bu elektronik dönüşümü birazcık daha hızlandırdığı e, söyleniyor. Hatta geçenlerde böyle çok komik bir yazı gördük. E, ya sosyal medyada dolaşıyordu. E, işte şirketinizin dijital transformasyonunu kim geliştirdi? İşte C E O A, B Covid, e, cevap B şeklinde. Dolayısıyla bunu kalıcı olarak olacağını düşünüyoruz. E, bir diğeri de health and wellness. Yani bu dönemde e, daha çok insanların buna dikkat ettiği, e, vitamin gibi, e, kendine iyi gelecek şeyler gibi ürünlere yöneldiğini görüyoruz. E, bunların ikisi en kalıcı olarak devam edecek olanlar diyebiliriz. E, bunlarla birlikte clean living dediğimiz e, biraz daha böyle hijyene dikkat ettiğimiz bir yaşam tarzını Covid'den sonra birazcık daha e, devam edeceğini fakat daha uzun soluklu dünyada biraz daha belki e, kaybolabileceğini öngörebiliriz. Diğer trendlere de bakacak olursak dediğim gibi Covid'den sonra hepsi bir dönem daha devam edecektir. Fakat daha uzun soluklu e, bir long term bakış açısıyla biraz daha azalmasını öngörebiliriz. Evet, yani en çok gördüğümüz şey aslında aslında her zaman olması gerektiği gibi biz e, Unilever olarak da e, marka amacına inanan bir şirketiz. Her markanın bir amacı olmalı e, sattığı ürünün yanında. E, ve bunu yaparken de içinde bulunduğu toplumu, sorunlarını iyi anlaması ve empati duyması e, çok önemli. E, dolayısıyla içinden geçtiğimiz bu dönemde de tüketicilere en yakın olup e, onlara en empatik olabilen ve değişen tüketici davranışları ve beklentileri doğrultusunda marka amaçlarını bu doğrultuda kullanabilen e, markaların daha başarılı olacağını söyleyebiliriz. E, yani temizlik ve hijyen e, tarafında fark yaratan ürünlerin ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. E, bu birinci olarak. İkincisi, yani sonuçta bu dönem bittiğinde daha mobil olarak hayatımıza devam etmemiz e, yine gerekeceği için bir noktada mobil olup aynı zamanda hijyen sağlayabilme e, önemli olacaktır diye düşünüyorum. E, ikincisi bu. E, üçüncüsü de en büyük değişimin aslında health and wellness tarafında olacağını düşünüyorum. Yani insanların daha preventif olarak e, kendilerini hem bağışıklık sistemi hem e, kendi vücut sağlığını daha korumak isteyeceğini e, öngörebiliriz. E, son olarak da dediğim gibi kanal tarafında da çok ciddi bir e, değişimden geçeceğimizi düşünüyorum. Yani daha e-commerce tarafından ilerleyen, bu tarz ihtiyaçlara hitap eden markalar e, bir adım daha ön plana çıkacaktır.